Mutlu evlilikler incelendiğinde bunların sekiz tane sırrını keşfetmişler. Nedir bunlar biliyor musunuz? bir. Saygı. iki. Sevginin hissettirilmesi. Öpücükler, hediyeler, sevgi sözcükleri. Seni seviyorum hayatım. İyi ki benim eşimsin. üç. Önce eşim, sonra çocuklarım. Bunu çoğumuz yapamıyoruz. Önce çocuklarım, önce eşim. dört. Güven ve sadakat. Kadın güvende olmak ister. Erkek güvenilmek ister. beş. Düzenli bir cinsel hayat. Hocam evliliğimiz nasıl? Sorun kendinize, cinselliğiniz nasıl? altı. Karşılıklı birbirinizin ailesine değer verin. yedi. Eşiniz için fedakarlık ve özveride bulunun. Onun her konuda destekçisi olun. sekiz. Karşılıklı paylaşım. Birlikte olmaktan keyif alma. Bir de dört S kuralı var. Sevgi, saygı, sadakat, sabır. Gerçekten bu sekiz madde varsa mutlu bir evlilik var.